Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün Fen Bilimleri dersi fosiller konusuyla beraberiz. Hemen konumuza geçelim. Fosil nedir? Dış ses biliyor musun?
Hocam eski.
Ben bilmiyorum. Şimdi fosil dediğimiz şu çocuklar. Geçmiş zamanlarda yaşamış canlıların yer kabuğu kayaçları içindeki kalıntıları veya izlerine fosil diyoruz. Canlılar öldükten sonra fosil oluşuncaya kadar geçen süreye ise biz ne diyoruz? Fosilleşme diyoruz. Bu kavramlar önemli. Yani fosil nedir, fosilleşme nedir? Şimdi hemen işte fosil bilimiyle uğraşan kişilere ne denir? Fosil bilimini inceleyen bilim dalına ne denir? Onları da hemen söyleyelim. Fosilleri inceleyen bilim dalına fosil bilimi veya paleontoloji adı veriliyor. Peki bu işle uğraşan, bu alanda araştırma yapan insanlara, bilim insanlarına ne deniliyor?
Paleontolog.
Paleontolog adı veriliyor. Evet, yani bu terimler önemli. Bunları bilmeniz gerekiyor çocuklar. Şimdi fosilleri biz ikiye ayırıyoruz. Bir, vücut fosilleri, iki, iz fosilleri. Vücut fosili dediğimiz şey canlının kemik kısmının tamamının ya da bir kısmının, yani çoğunluk bir kısmının görünürde olduğu, bulunduğu fosillere biz vücut fosili diyoruz. Bir de iz fosili var. Burada canlının kendisi yok ama kayaç içerisinde kendi işte ne derler, duvara yapıştırırım seni diyorlar ya, onun gibi bir şey herhalde.
İzi.
İzi kalıyor. Buna da iz fosilleri adı veriliyor. Yani fosil çeşidi dediğimiz zaman bir vücut fosili, iki iz fosili diyebiliriz. Şimdi ölen her canlı fosilleşir mi? Hayır. Ölen her canlı fosilleşmez. Fosilleşmenin olabilmesi için bazı şartların sağlanması gerekir. Öncelikle canlı kalıntısının havayla temasının hemen kesilmesi gerekiyor. Canlı kalıntısının üst kısmı ya da üstü kum, kil, toprak tabakalarıyla örtülerek havayla temasının kesilmesi lazım. Havayla teması kesilen canlı kalıntısı çürümeye uğramıyor ve böylece binlerce yıl bozulmadan ne yapabiliyor? Kalabiliyor. Yani ölen her canlı fosilleşir diyemiyoruz bu yüzden. Fosilleşmenin olması için belli şartların olması gerekiyor. Peki fosiller nasıl oluşuyor dediğimizde hemen basamak basamak söyleyelim. Öncelikle bir canlının ölmesi gerekiyor ve bunun üzerinin dış etkenlerle birlikte kapanması gerekiyor. Yani ölen canlı sel ve toprak kayması gibi dış etkenlerle kum veya çamurun altında kalması gerekiyor. Birincisi bu. Bu kaldıktan sonra da milyonlarca yıl içerisinde canlının üzerindeki tabakaların kalınlığının artması, canlının yumuşak dokularının yavaş yavaş çürümesi ve oluşan boşluklara su ile minerallerin dolması gerekiyor. En sonunda da bunu canlı kalıntısı sertleşerek kayaç haline alıyor ve bu şekilde de ne oluşmuş oluyor? Fosil oluşmuş oluyor. Şimdi fosilleşme nerelerde oluşur? Yani fosil her yerde fosil oluşur mu? Ona bakalım bir.
Birincisi fosiller kayaçların içerisinde oluşurlar, buzullarda oluşurlar, ağaç reçineler arasında oluşurlar, deniz, göl ve bataklıklarda oluşabilirler. Bunlar yazılı sınavlarında, testlerde genellikle çıkıyor. Fosilleşme nerelerde oluşur şeklinde sorular sorulabiliyor. Şimdi biz bunları bu şekilde söyledik. 4 tane yeri söyledik. Kayaçlar, buzullar, ağaç reçineleri, deniz, göl ve bataklıklarda da ne yapabiliyor? Fosilleşme oluşabiliyor. Yani fosiller burada da oluşmuş oluyor. Şimdi bunları birer de resim üzerinde hemen inceleyelim. Mesela kayaç içerisinde oluşmuş bir balık fosili görüyorsunuz. Kayaçların içerisinde oluşan bir balık fosili. Devamında işte buzullarda oluşmuş, yani donmuş gördüğünüz gibi. Burada da şeyle teması kesildiği için bu şekilde kalabiliyor. Buzun içerisinde fosil oluşabiliyor. Bu da ağaç reçineleri arasında diyor. Buna işte çam ağaçları, özellikle bu çam sakızı falan da deniliyor bunlara. Bunlar ağaçların kendi içerisinden çıkan bal şeklindeki bir yapışkan bir madde. Reçine adı veriliyor bunlara. Bunlara ağaçların iç kısmından dışarıya doğru özellikle sıcakta aktıkları zaman buraya gelen canlılar yapışıyor ve bir daha buradan çıkamıyor. Daha sonra tekrar üzerine yeni bir şekilde reçine aktığı zaman şurada gördüğünüz gibi üzeri tamamen reçineyle kaplanıyor ve ne yapmış oluyor? Yüzyıllarca bunun altında kalarak fosil oluşmuş oluyor. Şurada bir görüyorsunuz işte karınca, sanırım bu karınca fosilini görüyorsunuz. Nerede bu? Ağaç reçinesinin içerisinde oluşmuş bir fosildir. Deniz, göl ve bataklıklarda demiştik. Gördüğünüz gibi işte bataklıkta ölen bir canlının üzeri tabakalarla kapatılıyor, kapanıyor. Bataklık olduğu için, yani tamamen su değil. Bataklıkla üzeri kapandığı zaman ne yapabiliyor? Orada da fosilleşme meydana gelebiliyor. Şimdi fosiller nasıl ortaya çıkıyor? Yani biz bu fosilleri nasıl buluyoruz dediğimiz zaman çeşitli yer kabuğu hareketleri sonucunda ortaya çıkabiliyor. Yani işte bir yer kabuğunun kırılması şeklinde ortaya çıkabiliyor. Fosiller de kendilerine göre eskileri yenileri var. Yani en alt tabakada kalanlar, <laughs> en alt tabakada kalan fosiller daha eski fosiller.
1975 model.
Üst tabakalardaki ise diğerlerine göre daha yeni fosiller. En eski fosiller en alttan çıkan fosiller olmuş oluyor. Şimdi fosiller ne işe yarar dediğimiz zaman da geçmişte yaşamış olan, yani özellikle de soyu tükenmiş canlılar hakkında bize bilgi verirler. Mesela işte dinozorlar diyoruz. Şimdi dinozor var mı günümüzde?
Yok hocam.
Yok işte, ama soyu tükenmiş, ancak işte biz bunların varlığını nereden biliyoruz? Fosillerden bilebiliyoruz. Kömür, doğalgaz, petrol gibi fosil yakıtların oluşmasını sağlıyorlar. Bulunduğu bölge hakkında bize bilgi veriyor. İklim değişiklikleri hakkında da bize bilgi veriyor. Yani geçmişte bazı bölgelerdeki iklimlerin değiştiğini, yani bunu nereden anlıyoruz? O bölgede yaşayan canlıların şu anki iklimde yaşayamayacağını düşünüyoruz. Ancak o bölgede bulunan fosillerin bize gösteriyor ki hani Önceki zamanlarda oradaki iklimin farklı olduğunu biz ne yapabiliyoruz?
Hocam bence dinozorlar hala yaşıyor.
Anlıyoruz. Bilemiyoruz yani göremediğimiz için bilmiyoruz. Aynı şekilde jeolojik zamanlarda yaşamış ve nesli tükenmiş canlıları tanımamızı da sağlıyor. Canlıların gelişimleri ve evrimleri hakkında bize bilgi veriyor. Fosiller içinde bulundukları tabakalar hakkında da bilgi veriyor. Yani oradaki bulunan kayaçlar vesaire, onların hakkında da ne yapabiliyoruz? Bilgi alabiliyoruz. Ki bunları kim yapıyor tabii? Fosil bilimiyle uğraşan bilim insanları ortaya çıkarıyorlar. Üst tabakada olan fosillere genç fosiller, alt tabakada olanlara ise biz ne diyoruz? Yaşlı fosiller diyoruz. Evet, bugünkü konumuz bu kadar. Sorun var mı dış ses?
Yok hocam, anladım.
Evet. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.